Dümen yapan rapçilere kuruluyor. Sonra beş dakika geçiyor bunu unutuyor. yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyor. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var ona derim Can Polat. Yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun. Yarı kuruyum yarı elit bunu seviyorsun. Israrla sen bu gece beni deniyorsun. Gece bitiyor diyor Hako işi biliyorsun. Benim dökülmez hayranlarım. Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım. El arabasıyla dışarı çıkarım. Maalesef yürütmüyor taşlarım. Diyor Hako ne yaptın, bu işi kaptım. Onlar yapamaz dediler ama yaptım. Herkes konuşuyor tın, sen beni anladın. Uçamıyor kelebeğim çünkü altın. Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sözünü tutar.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım.
Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var ona derim Can Polat. Yeah. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var ona derim Can Polat. Yeah.
Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var. Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. O- Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik. Anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim, boş yapma. Bunları yapmam aldı beş dakika. Flowlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz iş şaka. Yeah, yeah, yeah. İşleri koyup geçiyorlar. Bak anne beni dinliyorlar. Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar. Ben, ben, ben susarım konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak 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 valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben, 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 ben susarım konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak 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 valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Çok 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 hızlıydım artık yoruldum. Yeah, harbiden sana kuruldum. Bu hatun peşinden koşayım istiyor. Koşmak istesem yarışı olurdu. A- a- abicim tamam sakin ol. Bak harbiden yanlış anladın. Ara üstümü hiçbir şey bulamazsın. Çünkü ben hepsini sakladım. Eskisi değilim, daha iyiyim. Yapayım müziğimi, rahat edeyim. Herkese selamun aleyküm, ben Ako. Piyasanızın yeni sahibiyim. Un- unutmam hiçbir şey, tutarım kin. Var beynimin içinde Alaaddin. Bir, bir anda patladı çekildi pim. Duyanlar diyorlar bu çocuk kim?
Ben, ben, ben susarım konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben, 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 ben susarım konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle.
Seti eliyle saranlar var. Bizi hala kep sananlar var. Herhangi bir cep telefon yok. Fakat on iki aranmam var. Surla cesurla motor hattı. Kral biziz, yok hiç abartı. Bugün kalem kırmak için kırmıştım yedi tane sim kartı. Koştum işim değilsen delemek. Vakit nakittir, yok ertelemek. Senin ekibinde topluk var çünkü bıçağınız bile kelebek. Yanında altı tane kardeş var, bu yüzden işim yok bir six pack'le. Fatih'in ordusu gezer atla, benimkisi X-Max'le.
Sağlam sallarsa, kim kime kırarsa, ben dişimi kırarım bu göt olanı hassa. Oku ada parsel ve beş bin dönüm arsa. Gezdireyim seni eğer dolaşasın varsa. Sendeki adamın keliden ekime kadar. Sen onun isin abinde top senin kadar. Ben tek gece oturttum her şeyi yere yalan. Kızdım mı öyle mi sikime kadar. Bittim mi heyecanım bittiyse tamam siktir git, burada var kolpaya radar. Benimle olmayan kazanamaz artık, bunu da öğretecek hepsine zaman.
Amsterdam'dan kok ister bol yakında amcalardan Interpol. Dedim ve era yedi kapon asist Jeff çatallar travole. Kekemle line almak için gaz. Domdomun yüzde siyah kas. T-Max'im siyah bir de mat. Yaptım çizerek verena.
We miss you, Nookie.
Önümüzden bize asımcılık bir intihar. Karşılar mekan sahibi kapıdan masama kadar. Bu, bu- bugün ne isterse gelmek zorunda, yara yedi kaponun ayağına kadar. On üçümde gezdim Ankara'da sallama bacama kadar. Delikanlı adam yapacağını rahat ol sokak ortasında ya. Bodrum blok evet benim bölge, annem çıkarken dedi ölme. Mercedes'ime özel bölme, alsın peşindeyim sanki gölge. Kestirdim saçımı hep kafa tas anlaşmam çünkü rakam az. Hater yazıyor ben dökerken kokteylime taze ama. Extendo şarjör sunroof balaklava. Tetik düştü bacak.